Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sadeceDiyar. Bugün İnternet Kafe Simülatör'ün yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçen laptop falan almıştık dükkana. Daha doğrusu internet kafeye. Şimdi PlayStation falan alacağız. Bence güzel olacak. Şu hassasiyeti fullleyelim hemen. Temizinden kırk yedi bin dolarımız varmış. Kasma bir amına kodumun telefonu. kırk yedi bin dolarla bugün güzel şeyler yapacağız. Karnımız aç değil, güzel. Bak orospu çocuğu geziniyor buralarda. Öh, anasının amı ya. Anasının amı, dağınıklığa bak. Şuraya bak. Oha. Abi ne olmuş lan burada? Anası sikilmiş dükkanın. Cidden anası sikilmiş dükkanın. Benden önce kesin bir tane orospu çocuğunun yedek anahtarı var. O geliyor buraya. Yoksa başka türlü açıklaması olamaz. Normalde sadece pisleniyor. Bu sefer direkt ortalığın anası sikilmiş. Ulan orospu çocuğu, seni bir kıstırayım ben. Bir gün denk getireyim. Ananı laciverde boyayacağım. Acaba o ibne hırsız mı giriyor buraya? Gerçi girse bu şeyleri çalar. Laptoptu falandı filandı, bunları çalar orospu çocuğu. Şunu şuraya koyalım bir. Allah'ım uğraştığım işe bak ya. Vallahi billahi ya. Ortalık elli altıya dönmüş amına koyayım. Harbiden ortalık elli altıya dönmüş. Şunu bir düzelteceğiz. Düzeltebilirsek. Sabah sabah buraya böyle gördüm ya, gerildim amına koyayım. Sinirim attı. Şunu da şuraya yerleştirdik. Abicim sen ne alaka, ben fazladan koltuk almadım ki hiç. Neyse siktir et. Evet beyler bayanlar, dükkanımız açıktır. Herkes buyursun gelsin. Işıklar mı kapalı yoksa bana mı öyle geliyor? Açık.
Dükkanımızı açtık. Şimdi PlayStation zamanı. Masa ve şey yok bizde. Masa ve bilgisayar ekranı yok. Daha doğrusu bilgisayar ekranı mı alacağız yoksa başka bir şey mi alacağız? Bilmiyorum. Geçen bilgisayar ekranı aldık ama işe yaramadı. Bu sefer şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan Zazuk R yetmiş dokuzu alabiliriz. Masa olarak da bakalım. bin iki yüz elli Long Foot Table diyor. Foot mu lot mu artık her ne anasının amıysa bir tane de ondan aldık. Abicim hoş geldiniz. Buyurunuz geliniz, bakın çok güzel şeylerimiz var. Nasıl da mutlu. Abla sen utanmıyor musun ya ha? Ben izin vermiyorum. Burası çok ciddi bir müessese. Ben izin vermiyorum burada böyle terbiyesizce şeylerin izlenmesine. He, çok istiyorsan böyle bir şeyi yapmak. Bak şurada üst kat var, oraya çıkarız. Aradan aradan. Kimse görmeden. Sana yardımcı olurum tabii ki. Arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. Kesinlikle benimki müşteri memnuniyetinden. Yani başka bir altında bir şey aramayın. Bu ne oğlum, ütü masası gibi amına koyayım ya. Allah çarpsın ütü masası gibi. Bu nedir abi? Bak dedim ben. Belliydi zaten bir sikim olmayacağı bundan. Bunu satacağız. Ama ondan önce Zamazon'a gidip yine bir tane daha şey almamız lazım. Hangisi olabilir? Bak bu Loco Z bilmem ne varmış. Onu alalım. Ütü masası gibi anasını sikeyim. Ha bu şey. Bu ikili şeyler için. Nasıl anlatacağım amına koyayım? Aynen bak. Burası ikili masa. Bak bak gelmiş gözümün önünde. Orospu çocuğu burada iki dakika bir şey anlatmama bile izin vermiyor. Yürü yürü. Yürü bakayım güvenlik ne yapacak? Neyi çaldı bir de bakayım. Bir şey çalmamış gibi görünüyor. Amına kodum önünde önünde ne sağ solu kesiyorsun bir de ya artist. Amına kodumun çocuğu. Vay orospu çocuğu bir de benim şeyimi çalmış. Oyun makinemi çalmış. O kadar şey sen o kutuya nasıl sığdırdın anasını siktiğim. Ya dayı bir çık şuradan.
Buradakiler beni geriyor. Ben zaten gergin bir insanım. Daha sonra çok geriliyorum. Neyse ne diyordum? Bu ikili bilgisayarlar için. Bir anlatamadım. Mal gibi amına koyayım kaldım. Bizim masamız gelmiştir büyük ihtimal. Masayla ekran. kırk bir bin şeyimiz var hala. Dolarımız var. Güzel. Saat kaçmış? Saat daha bir. Lan! Şaka mı yapıyorsun amına koyayım? Ben masa almadım mı daha demin? Abi çıldıracağım. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim. Bak Kur'an çarpsın delireceğim amına koyayım ya. Amına kodumun çocukları ben de kafa da bırakmadılar. Ya biz siktirin gidin siz de. Hangi masayı alacağız şimdi? Cidden hangi masayı alacağız? Acaba Black bilmem ne var, onu mu alsak? Kardeşim ne alsak elimizde kalıyor, artık korkuyorum ya. Vallahi billahi bak. O zaman boşuna para vermek istemiyorum. Aa bak game konsol bilmem bir şeyler diyor, bin beş yüzlük. Bu kesin işe yarar. Bak kesin. Artık depo doldu anasını sikim depo. Yemin ederim depo doldu. Şunu şuraya atacağım. Ondan sonra bu masayı alacağım. Tam da zamanında geldi. Aha. Allah'ım çok şükür ya Rabbil Alemin. Çok şükür ya. Evet. Koltuğumuzu da hemen alıyoruz. Koltuk çok güzel yalnız ha. Vallahi billahi bak aşırı hoşuma gitti koltuk. Şunları şöyle yaptık. Bilgisayarımız nerede? Daha doğrusu ekran. Oluyor mu? Allah'ım oluyor. Vallahi billahi oluyor. O iş çok güzel oldu. Harbiden çok güzel göründü. Bak ya. Of, sopam nerede benim?
Aha evet görüyoruz. Evet evet evet. Vay be aslanım benim nasıl mutlu. Vallahi billahi ben de mutlu oldum bak. Bak he. Yani hiçbir kimseye karışma. Isın git kardeşim. Vallahi benim sana karşı bir... Bu da bug'da mı kalmış, ne olmuş? Vallahi benim sana karşı bir sıkıntım yok reis. Ama bazen sarhoş sarhoş geliyorsun, oraya buraya çarpıyorsun. Çikolata gönder. Bu ne barzoluk, orospu çocuğu. Gene hırsız dolanıyor kapıda bak. Evet. Şimdi siparişlere bakacağız. Masa boş. Sen bir şey istiyor musun? Hayır. Reis sen bir şey istiyor musun? Çikolata hemen gönderiyorum. Bak ya. Sopam nerede benim? Sopam yok. Ananı sikeyim. Lan adam, adam aldı götürüyor. Sopam yok. Ananı avradını sikeyim. Burada bak. Al şunu artık. Neredesin sen? Orospu çocuğu. Senin bacını sikim, bacını. Sattı mı? Harbiden de sattı. Bak benim malzememi sana sattı. Gözünün önünde bak. Buradan aldı götürdü. Benim malzememi bana geri ver. Yoksa bu beyzbol sopasını, beyzbol sopasını daha doğrusu senin götüne sokarım. Evet. Spotçu. Kardeşim benim malzememi bana geri ver. Şu aradan maradan giremiyor muyum ben? Dua et bunlar seni koruyor. Anasını siktim. Bir gece ansızın seni bulacağım ben yine. Ne çaldı bu? Bunlar tamam yerinde. Bu şeyler de yerinde. Bilgisayar tamam. Sıkıntı yok. Bilgisayar ekranı çaldıysa bizde fazladan fazladan maalesef var. Onun için koymayacak. Güvenliği ben boşuna aldım ha. Vallahi billahi bak. Bir daha almayacağım zaten. Allah çarpsın bir daha da alırsam son olsun. Koydum bunu buraya da. Bir eksik gedik var mı? Yok. Ne sen ne kızıyorsun? Reis sen hala çikolata istiyor musun? Niye üzülüyorsun lan? Aa bu değişmiş. Başka bir şey gelmiş. Adam vardı daha demin de. Kadın gelmiş oturmuş. Yine aynı şekil PlayStation şey yapacağız. Ondan önce saat kaç ona bakacağım. Hırsız yine dolanıyor dışarıda ya. Vallahi billahi bak. Ben ne olur ne olmaz sopamı alayım da. Sonra daha demin mal gibi aradım kaldım.
Siyah masa, siyah beyaz daha doğrusu koltuk. Bundan, bundan, bundan. Tamam. Oğlum müşteriler de geldi mi geliyor ha. Maşallah maşallah. Bugün bir artış var. Dükkanımız bugün çok güzel işliyor. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu L E D bilmem neyden alacağız. Daha sonra masa olarak biz hangisini almıştık? Game'e burada bak. Bunu almıştık. Koltukta zaten abi koltuk diyorum, masayı gösteriyoruz. Bu oyun bugün benimle dalga geçiyor ya. Vallahi billahi bak. Heh, koltuklar buradaymış anasını satayım. Yine aynı şekilde siyah beyaz koltuk alacağım. Başka son iki şey kaldı. Beyaz alacağım bir tane. Ondan sonra yine beyaz. Onları da yerleştirelim. Game control bu masa büyük ihtimal. Aynen. Oğlum maşallah ha, hiç boş kalmıyor bu şey. Abla sen niye kızıyorsun ya? Bütün oyunları almışım ben. Bak oyun muhabbeti yapacaksan. Joystick. Harbiden PlayStation hiç boş kalmıyor amına koyayım. Başka ne var? Abicim vallahi hiçbirinizin şu an siparişiyle ilgilenemem. Çünkü yetiştirmem gereken şeyler var. Bak ya, bak yine dolanıyor. Şu kargoyu al. Orospu çocuğu önümden götürmesin de. Şu hırsızı kontrol etmem lazım. Bir dakika. Tamam, gitmiş. Masayı koyduk. Daha sonra koltuğumuzu geçirdik. Bilgisayarımızı da hemen şuraya. İnternet kafemiz gittikçe böyle çok taşşaklı bir hale geliyor.
Ben dedim oğlum daha bu ilk seri yaparken internet kafemizi çok taşşaklı bir hale getireceğiz dedim. Onun için internet kafemizin ismi Taşşak Kafe oldu. Evet, bir siparişiniz var mı? Çikolata mikolata. Bu ne yapıyor sabahtan beri burada? Mal gibi takılı kaldı geri zekalı ya. Saat dokuz on iki olmuş. Evet beyler bayanlar, son saatlerimiz, son saniyelerimiz. Güzel güzel tadını çıkartın. Abi sen bug'da kaldın büyük ihtimal. Onun için direkt dükkanı kapatacağım ben. Bir yorumları da hemen okuyalım da. Az siktir ya. Şey yedik. Virüs yedik amına koyayım. O zamana kadar biz de bir sağa sola bakalım. Çok güzel oldu aslında. Evet. Ben şuraya bakmaya doyamıyorum. Çok güzel görünüyor lan. Yani çok güzel, anladınız mı? Çok güzel. Tamam diğer amına koyayım. Bir şeyi de abartma, bokunu çıkartma sen de. Şu yorumları da okuduktan sonra biz paydos ediyoruz. İçeri girmek isteyen hırsız korumanız tarafından durduruldu. Nah! Durduruldu. Ben durdurdum. Amına kodumun e-postacısı. Yarrak sarhoşu engellediğine. Burayı önermiyorum. Sevmiyorum. Muslu ayrılıyorum. Bu retro makineleri seviyorum. Paranı biriktir. Neyse tamam, sıkıntı yok. Biz bugünü bitirdik. Çok şükür. Şurayı da şöyle hemen kapatalım. Kapalı abi. Çık abicim çık. Daha makineyi mi sikiyorsun sen? Ne yapıyorsun sabahtan beri ya? Bugün bayağı para harcadık ama çok bir paramız gitmedi. Güzel de işledi dükkan Allah'tan. Yoksa yarrağı yiyorduk. Aç mıyız? Değiliz. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa mutlaka kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.